Konuklarımız olacak Habertürk Güvenlik Politikaları Koordinatörü Çetin Erçetin ve Kadir Has Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Aydın'la konuşacağız. Ee, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz Çetin Erçetin. Sen de hoş geldin. Stüdyomuzda olacak Çetin Erçetin de. Ee, Mustafa Hocam sizinle başlayalım mı? Malumunuz aslında gerilim Eylül'den beri sürüyordu. Yani Amerika Birleşik Devletleri önce uyuşturucu kaçakçılığı yaptığından şüphelendiği tekneleri vurmuştu. Ardından A B D'nin en büyük uçak gemisini bölgeye göndermişti. Venezuela petrolü taşıyan tankerlere el koymuştu. Hatta Maduro bu bir hırsızlıktır, tankerlere el koymak demişti. Trump'ın şöyle bir sözünü de hatırlıyorum. Denizde başarılı olduk, yüzde seksen başarılı olduk, sıra şimdi karada demişti. İşte şimdi de Venezuela topraklarını vurduğunu görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bu arada şunu da not düşeyim Mustafa Hocam. Dün mesela şöyle bir haber yazmıştım. Maduro'dan Trump'a zeytin dalı diye. Çünkü Maduro şöyle ifadeler kullanmıştı. Biz iki kardeş ülkeyiz. Amerika Birleşik Devletleri şirketleri gelsin, bizde yatırım yapsın, petrol için, alımı için yatırım yapsın deyip böyle bir zeytin dalı da uzatmıştı daha dün. Fakat görünen o ki pek de bir karşılığı olmamış, öyle değil mi? Ne dersiniz, A B D neden bugün Venezuela'yı hedef aldı?
Evet, ya bir kere şunu söyleyeyim. E, yılbaşından önce hani yıl değerlendirmeleri yapılır. E, ben de birkaç yerde bu değerlendirmeleri yaparken yeni yılda, yeni yılın ilk e, ayı içerisinde e, muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'yı vurduğunu göreceğiz e, öngörüsünde bulunmuştum. Çünkü bunun arkasında şöyle bir düşünce yatıyor. E, Trump'ın siyaset yapma, daha doğrusu uluslararası politikada siyaset yapma yöntemini artık hepimiz aşağı yukarı e, deşifre ettik. Herkes aşina. E, ortaya çıkıyor, büyük tehditler savuruyor. E, karşı taraf üzerinde baskı kurmaya çalışıyor. Yoğun bir e, siyasi baskı kuruyor. E, bunu askeri tehditlerle zaman zaman e, ve çoğu zaman da ekonomik yaptırımlarla destekliyor. Ve sonunda karşı taraftan istediğini aldığında ya da e, kendi kamuoyuna aldığını gösterebildiğinde geri adım atıyor ve bir diplomatik yolla anlaşmaya gidiyor. Şimdi bu e, aslında bir e, blöf, her seferinde blöf yapıyor e, veya yapıyor gibi bir algı oluşabiliyor.
Bu arada hocam Trump'ın tam nasıl hareket ettiğini söylerken daha yeni şu an bir son dakika bilgisi düştü.
E, bu
C N N paylaştı. A B D Senatosu Silahlı Kuvvetler Komitesi Venezuela'daki askeri saldırılardan haberdar edilmedi. Yani Senato'dan da böyle bir karşılık gelmiş.
evet, evet.
Buyurun.
Evet, evet. Ya bu şu anda savaş ilanı olmadığı için e, ve gerçek anlamda veya Amerikan yasaları çerçevesinde henüz savaş olmadığı için e, Amerika Başkanı'nın bu konuda yet-, e, hukuki anlamda yetkisi var böyle saldırıları e, yaptırma konusunda. Dolayısıyla Kongre'ye e, haber verme ihtiyacı duymadığı anlaşılıyor. Ama benim öngörüm şuydu: Amerika ve Trump e, bu tür e, stratejilerde ne kadar e, kararlı olduğunu göstermek için uygun bir ülkede bir e, saldırı gerçekleştirmek durumundaydı. Yani başkalarına, tüm dünyaya mesaj vermek için söylediğini yapan lider e, konumunu pekiştirmek için bunu yapmak durumundaydı. Bu meselenin daha geniş, daha büyük arka planında olan unsur. Ama Venezuela özeline bakarsak sizin de özetlediğiniz bir e, üç dört aylık bir, hatta yani Trump'ın seçilmesinden itibaren başlayan ve giderek e, şiddeti artan bir retorik, o retoriğin üzerine gelen kademeli e, hareket planı var. Yani işte önce e, uyardı, e, Maduro'nun gitmesi gerektiğini e, söyledi. E, ondan sonra bu siyasi baskılarını diplomatik baskıyla e, birleştirdi. E, çeşitli temsilciler yolladı. Son dönemde ciddi bir müzakere içerisinde olduklarını basına sızmış olan açıklamalardan biliyoruz. Özellikle muhtemelen istihbarat örgütleri düzeyinde ama diplomatlar düzeyinde de yapıldığını tahmin ettiğimiz müzakereler var ve bunların tamamı basın açıklamalarında vesaire Trump sadece ve tek bir hedef koyuyor ortaya. Yani Maduro gidecek diyor. Ondan sonra yolumuza, önümüze bakacağız diyor. Bunu gerçekleştirmek için de giderek artan bir e, kademeli bir baskı stratejisi uyguladı.
Peki Maduro'nun gitmesini neden istiyor Mustafa Hocam?
İşte
Yani Maduro da diyor ki aslında hedef bizim petrolümüz, bizim minerallerimiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği bu. Hakikaten asıl hedef bu mu?
bunlar da dahil olmak üzere diyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, yılbaşından önce, hemen önce, bir hafta önce yayınlanmış olan yeni güvenlik stratejisi belgesi var. E, Trump'ın ve ekibinin e, bütün izlerini gördüğümüz, orada çok net söylediği şeylerden bir tanesi, e, pek çok bölgeyi izleyen arkadaşımız ve Amerika'yı izleyen arkadaşımız e, buna Monroe Doktrini iki sıfır diyorlar. Yani Amerika diyor ki orada ben Amerika kıtasında ve Güney Amerika dahil olmak üzere Güney ve Kuzey Amerika'nın tamamında kontrol bende olacak. Benden habersiz burada hiçbir şey yapılmayacak. Buradaki ekonomiyi de ben kontrol edeceğim, yaptırımları da ben kontrol edeceğim, ülkeleri de ben kontrol edeceğim ve başka ülkelere burada alan bırakmayacağım diyor. Ve burada tabii esas hedef şu anda o bölgede Amerika'yı rahatsız edecek düzeyde et, e, hareket sahası elde etmiş olan Çin. Yani Çin'in Güney Amerika'da pek çok ülkeyle pek çok farklı e, ekonomi dahil, petrol dahil, enerji dahil pek çok konuda e, işbirlikleri var, çabaları var. Biliyorsunuz e, daha e, iktidara geldiğinin hemen e, ilk haftası yine e, Latin Amerika'ya odaklanmış, Panama'ya e, bir e, baskı, çok yoğun bir baskı uygulamıştı. Çünkü orada Çin'in e, kontrol ettiği limanlar vardı. O limanlar üzerinden yapan ticaret Amerika'ya zarar veriyor, Çin'e büyük avantaj sağlıyor diyordu. Dolayısıyla şimdi hani olayın ikinci belki arka planında, büyük arka planında bu var.
Evet.
Latin Amerika'da Çin'i veya ondan sonra olası başka ülkeleri burada etkin olmasını istemiyor. Venezuela'yı da bu yüzden ve Maduro'yu da aslında bu yüzden hedef tahtasına oturtuyor. Çünkü Venezuela uzunca bir süredir Maduro yönetimiyle birlikte Amerika'ya karşı bir duruş geliştirdi. Burada Amerikan şirketlerinin çalışmasını zorlaştırdılar, ülkeden çıkarttılar, onların yerine Çin'i aldılar, başka ülkelerle işbirliği geliştirdiler. E, eminim Amerika'nın ve Trump'ın çok şikayet ettiği e, uyuşturucuyla ilgili sıkıntılar konusunda da bir boyutu da o da vardır.
Evet.
Ama hani bunun birinci derecede öncelikli olduğunu da e, çok düşünmüyorum. Esas mesele bu coğrafyayı Amerika'nın istediği şekilde kontrol etmesi, kendisine herhangi bir sürpriz e, olmaması burada, kendisine herhangi bir tehdit ortaya çıkmaması.
Evet.
Bunun için de e, burada çıbanbaşı olarak gördüğü Maduro'nun gitmesini istiyor. O bir anlamda da artık bir sembol olmuş durumda.
Evet.
Bu saatten sonra Maduro'yu gönderemezse Amerika ve Trump e, uluslararası alanda ve tabii ki Latin Amerika'da e, inandırıcılığını ve gerçekliğini de kaybetmiş olacak. O nedenle bu bir e, ana hedef olarak ortada duruyor.
Evet. Evet.